Merhaba arkadaşlar. Şimdi size İngiliz dilinden en harika, yani İngiliz dilinde test yapmak istiyorsanız bu programı indirmelisiniz. Size tavsiye ederim. Programın ismi English Test Adjective. Kendisi aslında ben Azerbaycanlı olduğum için ben buna sifet diyorum. Yani bizim dilde bu sifet. Ama biraz internette girip bakabilirsiniz isterseniz. Ben internetle bakıyorum buna. Yani Wi-Fi tutuyorum. İnternetle testleri hallediyorum. Bu kadar. Ha, bu arada programımız adı English Test. Görüşürüz. Video faydalı olduysa like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.